Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir Paris'ten döndü arkadaşlar. Havalimanında görüntülendi. İşte güzel röportaj görüntülerimiz gelecek arkadaşlar. Sizlere de o görüntüleri izlemek istiyorsanız doğru kanaldasınız. Kanala hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika güzel paylaşımlarımız olacak. Birbirinden güzel görüntülerimiz olacak. Mert Ramazan Demir'in röportaj görüntülerini izlemek istiyorsanız Dizi Haberler kanalına abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saate yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik bu kadar.
Dizi Haberleri.